Herkese tekrar merhabalar. Bugün yine sizlerle birlikte elektronörofizyolojinin yani ENF bölümünün içerikleri hakkında, yapısı hakkında bir takım bilgiler vermeye devam edeceğim. Biliyorsunuz önceki videolarımızda da bahsetmiştik. ENF denilen bölüm, yani elektronörofizyoloji denilen bölüm temelde 2 yıllık bir sağlık hizmetleri meslek yüksekokulu bölümlerinden bir tanesi. Sağlık araştırmaları arasında en önemli yerlerden bir tanesine sahip konum olarak, zira beyin araştırmaları yapılan bir yer. Beyin hastalıklarının, beyin çalışmalarının, beyinle ilgili her türlü araştırmanın aslında temel kaynaklarından bir tanesi olan beyin dalgalarının incelendiği, beyin çalışmalarının içerisinde en önemli verilerden bir tanesi olan beyin içerisindeki fizyolojinin incelendiği önemli bölümlerden bir tanesi elektronörofizyoloji. Ve bir elektronörofizyoloji bölümü mezunu, yani ENF teknikeri olarak 2 yıllık okuldan mezun olan bir öğrencimiz de bölüm bittiğinde bu alanla ilgili olarak bilhassa beynin ve beyinle ilgili bölümlerin çalışma alanları ile ilgili çok detaylı bilgi sahibi olarak bu işten mezun, bu alandan mezun olmuş olacak. Peki ENF içerisinde hangi laboratuvarlar var, alt başlıklar var? Bugün biraz bunları göreceğiz. Geçen videolarımda da bahsetmiştim. ENF kendi içerisinde tek bir diploma almış olmasına rağmen, içermiş olmasına rağmen pek çok laboratuvar içeriyor. En az 5 tane alt laboratuvar başlığı var. Hatta ENF'nin tek başına bir laboratuvarı yok. ENF bir paket program gibi düşünün. Kendi içerisinde alt başlıkları olan, alt laboratuvarları olan bir bölüm. Şimdi bunlardan bir tanesi olan, bu alt laboratuvarlardan bir tanesi olan ve özellikle beyin fizyolojisinin en çok incelendiği alanlardan birisi olan EEG laboratuvarını işleyeceğiz bugün sizlerle birlikte. EEG. EEG arkadaşlar elektroensefalografi denilen aslında beynimizin içerisinde var olan o nöronal konuşmaların incelendiği, değerlendirildiği, grafiğe döküldüğü bir çalışma alanı. Bunun için özellikle beyne bir takım kablolarla, kafatasına bir takım kablolarla, geçen tanıştırmıştım size Keko'nun bizim bu alanda kullanacağımız, özellikle çalışmalarımızda çok sık kullanacağımız şapka mankenimiz, aynı zamanda kafa mankenimiz. Keko'nun üzerinde, bakın kafasının üzerinde işaretlemiş olduğumuz bir takım noktalar var. Bu noktaların aslında ne olduğu, niçin bu noktalara temas edilmesi gerektiği, bu noktalarla ilgili noktaların beyindeki özellikleri gibi konular ders içeriklerimizde zaten işlenecek önemli konulardan bir tanesi. EEG denilen çalışma işin özünde kafanın belli bölgelerine, belirli noktalara bizim şu an görmüş olduğunuz bu tip kablolarla, bağlantı kablolarımızla Ve aracı bağlantı aparatlarımızla, biz buna pasta diyoruz. Bu kabloların beynin belli bölgelerine yerleştirilmesi esasına dayanıyor. Bu sistem beyne yerleştirilen, daha doğrusu kafatasına yerleştirilen diyeyim, kafatasına yerleştirilen bu kablolar kafatasının içerisinden beyin içerisindeki elektriksel dalgaları tespit ediyor. Bu dalgalar arkadaşlar, bakın arkamda görmüş olduğunuz bilgisayar, kompütür sistemi üzerinden bakın şuradaki kafa bağlantılarımız var. Buradaki her bir noktanın burada karşılığı var. Buradan gelen kablolar, bizim bu bağlantı kablolarımız buraya temas ediyor ve buradan alınan veriler bilgisayar sistemi üzerinden ekranda grafik olarak düşüyor. Bu düşen grafikler belli bir süresince inceleniyor ve değerlendirme bittiğinde, yani inceleme bittiğinde, ki bu yaklaşık rutin EEG dediğimiz süreç oluyor ve 25, 20, 25, 30 dakika falan sürüyor. Bu süre içerisinde bir takım aktiviteler gerçekleşiyor. Öyle basit bir şey değil, yani sadece tartla yat, işte hastayı bekle değil, bir takım ciddi çalışmalarımız var. Bittiğinde bir grafik ortaya çıkıyor. Biz bu grafikte ne görüyoruz? Teknik olarak aslında bu grafikte bizim yapmamız gereken tek şey, en önemli şey grafiğin doğru çıkmasını sağlamak. Yani bu beyin grafiğinin doğru çıkmasını sağlamak. Bununla ilgili bir takım incelemelerimiz var. Ne yaparsak hata oluyor, onu nasıl giderebiliriz detaylarını öğreneceğiz. Ama genel anlamda baktığımızda bu grafik örneğin en çok epilepsi vakalarına çok işimize yarıyor. Epileptik ataklar dediğimiz süreçleri bu grafik sayesinde çok net görebiliyoruz. Alzheimer evveli, öncesi, esnası meydana gelen süreçler, beyinle ilgili bir takım rahatsızlıklar ve hastalıklar, işte özellikle psikiyatrik vakalarda, kulak, burun, boğaz, göğüs hastalıkları gibi, bakın normalde doğrudan doğruya beyinle gibi gözükmese bile beyinle temas eden tüm hastalıklarda, süreçlerde, göğüsle ilgili süreçlerde hep bu grafikleri kullanıyor olacağız. Yani bu grafikler beynin temas ettiği ve bağlantıya geçtiği her organ ve yapıda aslında bizim için hayati değer taşıyor. Bu noktada baktığımızda işte özetleyecek olursak EEG denilen laboratuvar, yani EEG denilen süreç kafatası üzerinden, beynimizin kafatası üzerinden beyin içerisindeki aktiviteleri, nöronal konuşmaları ölçümlediğimiz, işte bu kablolar vasıtasıyla değerlendirdiğimiz ve elektriksel sinyal şeklinde bilgisayar ekranına düşürdüğümüz ve kaydettiğimiz bir süreç oluyor. Ve bu süreç direkt nörolog düzeyinde, nöroloji çalışmaları düzeyinde olabildiği gibi alt araştırma şeklinde de olabiliyor. Çalışma şeklinde olabiliyor. Tekniker olarak, ENF tekniker olarak mezun olduğunuzda çalışacağınız alanlardan bir tanesi, sadece bir tanesi bakın burası. EEG laboratuvarı. Bununla ilgili dediğim gibi birçok alt laboratuvar başlığımız var. Sonraki videolarımızda bu başlıklar hakkında da bilgi vereceğim. Bugün EEG nedir, nasıl işlenir, ne tür veriler değerlendirilir ve hangi laboratuvar ortamı, bu laboratuvar ortamında hangi tür veriler için, hangi tür hastalıklar ve araştırma için kullanılır, bunları görmüş olduk.
Bir sonraki videomda bir başka diğer laboratuvarımız olan emg laboratuvarı hakkında bilgi veriyor olacağım. Unutmayın, ENF çok geniş bir derya. Gerçekten çok geniş bir alan. Ve kendi içerisinde çok alt başlıkları var. Sadece hastalıklarla değil, geniş anlamda araştırmalar için de çok kullanılıyor ve önümüzdeki 10 yıl içerisinde yapılacak olan en büyük araştırma alanlarından bir tanesinin beyin olduğunu hiç unutmayın. Beyin araştırmalarının giderek popülerleşeceğini ve giderek çok daha büyük noktalara ulaşacağını hiç unutmayın. Ve şu an beyinle ilgili tekniker düzeyinde araştırma ruhsatına sahip, tekniker anlamda söylüyorum, bakanlık düzeyinde ruhsatına sahip, inceleme yetkisine sahip en yakın ünvanın da ENF olduğunu, ENF olacağını ve ENF olarak da devam edeceğini hiç unutmayın. Diğer videomuzda görüşmek üzere.